Birkaç yüz kilometre uzunluğundadır ve binlerce bireyden oluşan gruplar halinde gerçekleşir. Kış hedeflerine ulaştıklarında ren geyikleri ısıyı korumak ve kendilerini yırtıcılardan korumak için sürüler halinde yaşamaya devam ederler. Soğuktan korunmanın yanı sıra dondurucu mevsimde ren geyiklerinin kürkü, artık soluk olan boreal ormanlarında kendilerini kamufle etmek için beyaza döner. Sibirya ormanlarının yoğun bitki örtüsü, aylarca süren kıştan sonra yağan şiddetli kar fırtınalarından ve tonlarca kardan koruma görevi görüyor. Toprak altındaki çöküntüler aynı zamanda aşırı soğuklardan korunmak için iyi birer barınaktır. Ancak ren geyikleri tüm kış boyunca korunaklı kalamazlar. Mideleri guruldayarak sürüler yiyecek aramak için dışarı çıkmak zorunda kalırlar. Seçenekler basit değil. Açlıktan ölmek ya da dondurucu soğuğa maruz kalmak. Başka çareleri olmayan ren geyikleri, zengin otlar, yosunlar ve lezzetli likenler aramak için beyaz manzarada hareket ediyor. Ren geyikleri büyük toynakları sayesinde bir buçuk metre derinliğe kadar karda rahatlıkla yol alabilirken, tek bir yanlış adımda Sibirya'nın dondurucu soğuğunda mahsur kalabilirler. Toynakları Sibirya'nın karlı günlerinde çok pratik bir araçtır. Ren geyikleri bunlarla kalın karı kazarak sulu atıştırmalıklar çıkarabilir. Günde beş kilograma kadar yiyecek tüketmeniz gerektiğinde her küçük lokma önemlidir. Ancak hava koşulları havaya ok atmaya ve her yeri kazmaya elverişli olmadığından, ren geyiği potansiyel yiyecek kaynaklarını bulmak için muazzam burnuna güvenir. Diğer otçullar sadece beyaz kar görürken,